Göremiyorum.
Pa, pa.
Tek sen de suç deme sakın bana, etmem kabul. Geçsen de vur beni her seferinde böyle yaparak, kesen de tuş geçmez gurur. Harcayıp ömrümü tüketip pişirir.
Durdursana bir. Abi bu çok yanlış. Böyle yapamazsın ama. Harbiden yapamazsın. Harbiden doğru değil. Ama bir şey, hayır hayır ben çocuğa söylemiyorum bunu. Bu şekilde abi şuradan attınız çocuğu. Yani hiçbir şey yok. O zaten birazdan giderdi yani, anladın mı? Bunu yapmaya hiç gerek yok abi. Harbiden gerek yok. E hadi gelecek şimdi o çocuk buraya. Gelsin gelsin. O çocuğu, o çocuk buraya gelebilir mi? Beraber Ela söyleyeceğiz onunla. Gelsin ya. Gel gel, nereye nereye gittin gel. Beni duyuyorsan gelebilirsin.